Şekildeki Kapıkule Sınır kapısı hangi ülkeye açılır? A. Bulgaristan, B. Yunanistan, C. İran. Geçiş hakkı hangi araca aittir? A. Beyaz, B. Mavi. Daralan yol kesiminde otomobil ve kamyonetin karşılaşmasında geçiş hakkı önce hangi araca aittir? A. Otomobil, B. Kamyonet. Araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? A. bir, iki, üç, B. iki, bir, üç, C. iki, üç, bir.